Merhaba arkadaşlar, BeenFu kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Roblox hile nasıl yapılır onu göstereceğim. Abone olmayı, like atmayı unutmayınız. İlk öncelikle Chrome giriyoruz. Chrome girdikten sonra yorumlarda verdiğim linki tıklıyorsunuz ve yaptıklarımı adım adım doğru bir şekilde yapın. Download yazan yere tıklıyoruz. Yine de indir veya indir yazacak, ona tıklıyoruz. Sizde burada indir yazacak, bende olduğu için güncelle diye var. Benim önerdiğim V P N, Secure V P N. Bunun sonuna geldik. Bu hileyi bilmiyorsanız YouTube'da araştırabilirsiniz. Her yerde gözüküyor ya da ben yakında atarım. Atmamı istiyorsanız yorumlara istiyoruz yazın.